Merhaba arkadaşlar, Tasarı Akademi TV'ye hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Gizem Şen. Bugün sizlerle birlikte cümlede anlam konumuzda, kavramlar konumuzla ilgili doğrudan anlatım ve dolaylı anlatım konusunu işleyeceğim. Evet, etkinliğimize başlayalım. Doğrudan anlatım dediğinde bir sözün hiç değiştirilmeden olduğu gibi aktarıldığı cümleler aklımıza gelmeli. Burada genellikle başkasının sözünü aktardığımız için tırnak işaretinde olan bir kullanım karşımıza çıkacaktır. Ya da sözü aktarıp sözün bittiği yere bir virgül işareti göreceğizdir. Ya da ikinci bir kullanım şekli olarak kişinin kendi sözü zaten kendi tarafından da aktarılıyorsa bu da yine doğrudan bir anlatım olarak da karşımıza çıkmaktadır. Bu bilgiler doğrultusunda tablomuza bakalım hemen. Aşağıdaki cümlelerde doğrudan anlatım var ise artı, yoksa eksi işareti koyalım demiş. Cicero'nun bir yerde yaşam varsa orada umut da vardır sözü çok hoşuma gider. Sözü direkt aktarmış gördüğünüz gibi tırnak işareti içerisinde doğrudan bir anlatım diyebilirim bu yüzden. Kadın arkadaşının kulağına eğilerek birazdan kalkalım mı diyerek fısıldadı. Tırnak işareti arasında geçtiğini görüyoruz yine sözün. Doğrudan bir anlatımımız var. Bu konuda atalarımız cesurun bakışı korkağın kılıcından keskindir der. Sözün bittiği yerde bir virgül var. Yine doğrudan bir anlatım diyebilirim. Her konuda bize yardımcı olacaksın. Kişinin zaten kendi sözü olduğu için kendi sözünü doğrudan kendisi aktardığı için de yine artı işaretimi ekleyebilirim. Doğduğum yer İzmir'in küçük bir kasabasıdır. Yine kendi sözünü kendi aktarıyor. Doğrudan bir anlatım. Öğretmen dersten sonra etüt yapacağını söyleyerek sınıftan çıktı. Burada öğretmenin sözünü değiştirip de tekrardan aktarmaya çalıştıkları için dolaylı bir anlatım yapmış oluyorlar. O yüzden eksi işaretimizi ekledik tablomuzun bu kısmında. Peki örneklerimize bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde doğrudan anlatım söz konusu değildir demiş. Bakalım. Zaten tırnak işaretindeki her kullanım doğru cevabı bize verecek. İyilik her kapıyı açan bir anahtardır. Bilim insanı olacağız. İş çıkışı hep birlikte sinemaya gideceğiz. Bu konunun burada kapandığını dile getirerek telefonu kapattı. Bu konu burada kapandı dedi şeklinde aktarsaydı doğrudan bir anlatım olurdu. Sözü değiştirip de ifade ettiği için dolaylı anlatım örnek oldu. Bu yüzden cevabımı Denizli olarak işaretleyebilirim bu sorumuzda. Ve bir diğer soru.
Hangisinde doğrudan anlatım söz konusu değildir diyor. Yine tırnak işaretli kullanımlarım doğrudan diye geçtiği için bulmam çok rahat, ayıklamam çok rahat oluyor. Mutlu aşk yoktur demiş. Ben neredeysem yalnızlığın başkenti orasıdır demiş üstad. Kapalı şiir olmadığını, şiire kapalı insanın olduğunu söyler. Kenara ayıralım bunu bir. Kapalı şiir yoktur. Şiire kapalı insan vardır dedi şeklinde söyleseydi doğrudan olurdu. Burada bir dolaylı anlatım söz konusu var. Tırnak işaretindeki kullanımlarımız doğrudan. Yine evet, cevabımı Ceyhan olarak söyleyebilirim bu sorumuzda da. Ve geldim dolaylı anlatıma. Başkasına ait bir sözün ifade değişikliği ile aktarıldığı cümlelerdir. Genellikle bunların yüklemlerinde dile getirdi, belirtti, ifade etti, söyledi tarzında kelimeler yer alıyor. Bunlar bize ipucu sağlayabilir. Yani tamamen tırnak işaretlerinden uzak durabiliriz. Cümlenin tamamen aktarıldığı yerdeki virgüllere yine uzak durabiliriz diyebilirim. Dolaylı anlatım varsa artı, yoksa eksi işareti ekleyelim demiş. Enflasyon hedeflerinin bu yıl tutmasını beklemediklerini ifade etti. Evet. Dolaylı bir anlatım. Atatürk böyle bir gençlik görmek istediğini söylerdi. Dolaylı bir anlatım. Onu hayatı boyunca bir daha görmek istediğini söyledi. Dolaylı anlatım. Sanatçı gençlerin kendilerine yapacakları en iyi yatırımın eğitim olduğunu ifade etti. Apple yeni telefonlarını gelecek ayın sonlarına doğru satışa sunacağını açıkladı. Ablam sevgide özgür ama saygıda mecbursun der. Sözü doğrudan aktardığı için bu doğrudan bir anlatım oldu. Bu yüzden eksi işaretini eklemiş olduk bu sorumuzda. Ve örnek sorularıma geçiyorum hemen. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylı anlatım söz konusudur? Tırnak işaretli olan aktarımlardan uzak duralım. Taşı delen suyun kuvveti değil, damlaların sürekliliğidir. Güzel olan sevgili değildir, sevgili olan güzeldir. Yıllar geçtikçe daha da tecrübe kazanıyorum. Yapılanlar karşısında çok üzüldüm. Hepsi doğrudan bir anlatım. Ama her fırsatta elinden geleni yaptığını dile getiriyor derken dolaylı anlatım olmuştur ve bu yüzden cevabımı Ceyhan'da işaretleyebilirim bu sorumuzda.
Yine hangisi dolaylı anlatıma örnektir demiş. Komşularıyla iyi geçinen bir insanmış. Bu konu hakkında bilgisi olmadığını söyledi. Evet, cevabımı Bursa olarak işaretleyebilirim sorumda. Ve karışık örneklerimizi inceleyelim. Örneklerimizde doğrudan bir anlatım mı var, dolaylı bir anlatım mı var? Bunu eklemem gerekecek. Anneciğim, bana bu arabayı alır mısın? Tırnak işaretindeki kullanımlarımız doğrudandı. Son kitabım büyük ses getirecek. Benim sözüm olduğu için yine doğrudan. Yazar yapıtları hakkında demiş. Kahramanların düşsel olduğunu söylüyor. Başkası tarafından söylüyor anlamı var dolaylı. Yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır. Doğrudan. Tırnak işaretindeki kullanımlar zaten doğrudan. Delilik aynı şeyleri tekrar tekrar yapıp farklı sonuçlar beklemektir. Montaigne'in sözü. Tırnak işaretinde bir kullanım. Yine doğrudan. Tırnak işaretinde bir kullanımımız var. Bir saniye, şurada bir düzelti yapalım hemen. Hayat nasıl gidiyor derken doğrudan. Her yaptığının doğru olduğunu sanma. Yine kendi sözü olduğu için doğrudan. Yaşamak bir ağaç gibi hür ve bir orman gibi kardeşçesine doğrudan. Nazım'ın Hikmet'ini doğrudan söylemiş çünkü. İfade ettiği yüklemini gördüğümüz zaman dolaylı. Söylediği yüklemini, belirttiği yüklemini gördüğümüz zaman dolaylı. Tolstoy'un sözünü aktardığı için doğrudan. Bir insan acı duyabiliyorsa canlıdır. Bir insan başkasının acısını duyabiliyorsa insandır demiş Tolstoy. Çok güzel sözleri de var yazarlarımızın. Evet, Benjamin Franklin'in sözünü aktardığı için doğrudan. Arap şairin sözünü aktardığı için yine tırnak işaretinde doğum yeri tüm ihtiyaçları karşılasaydı güneş doğduğu yer olan Oğlak Burcu'nu hiçbir zaman terk etmezdi demiş. Sustuğum her şeyi kabullendiğim anlamına gelmez. Benim sözüm olduğu için doğrudan bir anlatım. Kemal Tahir'in sözünü aktardığı için doğrudan bir anlatım. Söylemiş, başkası tarafından anlamı olduğu için dolaylı bir anlatım.
Yaptığı açıklamalarda bu haberlerin tamamıyla gerçeği yansıtmadığını vurguladı. Yine başkasının yorumuna dahil olduğu için dolaylı bir anlatım. Kelle kesildikten sonra saçların ardından ağlanır mı demiş Dostoyevski. Doğrudan bir anlatım. Cenab Şahabettin'in sözünü aktardığı için doğrudan bir anlatım. Voltaire'in sözünü aktardığı için doğrudan bir anlatım. İfade etti, söylediği gibi yüklemler dolaylı anlatım. Beni yokluğunla savaştırma, kaybederim demiş üstadımız. Birebir kendi sözü olduğu için doğrudan bir anlatım. Evet, testimize başladığımızda aşağıdakilerin hangisinde doğrudan bir anlatım vardır diyor. Tırnak işaretli olan kullanım ya da cümlenin bittiği yerdeki virgüller bizim için ipucudur. Sanatın ilgisizlikten başka düşmanı yoktur. Evet, cümlenin bittiği yerde virgül olduğu için doğrudan bir anlatım olduğunu söyleyebiliriz sorumuzda. Hangisi dolaylı bir anlatıma örnektir diyor. Tırnak işaretinde olan cümlelerden uzak duracaktık. Ve bu sistemde Adana gider, Bursa gider, Edirne gider. Bir de cümlenin bittiği yerdeki virgüllerden uzak duracaktık. İki şık arasında kaldık şu an zaten. Her şeyi, herkesi, hepsini sevmek lazım. Her şeye rağmen dedi. Bizim cevabımız burada Denizli. Sevgiyi sevmenin, düşmanlığa düşman olmanın gerekliliğini belirtti. Başkası tarafından bir yorum olduğu için dolaylı anlatıma dahildir. Cevabımı Denizli olarak işaretledim bu sorumda da. Hangisinde dolaylı bir anlatım vardır diyor. Bir kere bir de tanım yapmış zaten. İki de Eliot'un sözünü aktardığı için iki doğrudan bir anlatım. Olgun bir dilin kendisini konuşan milletin duygu ve düşünce inceliklerini ifade edebilen bir dil olduğunu söyler. Yine başkası tarafından söylenme anlamı var burada. O yüzden 3 dolaylı bir anlatımdır diye işaretleyebilirim bu sorumuzda. Aynı cümlede hem doğrudan hem dolaylı nerede var diye sormuş. Öykünmenin olduğu yerde özgünlük olmaz. Buraya kadar doğrudan bir anlatım. Yaratıcılığın önemli olduğunu vurguladı cümlesi dolaylı bir anlatım. Cevabımı Ceyhan diye işaretledim bu sorumda da. Hangisinde dolaylı bir anlatım vardır demiş. Tırnak işaretindeki kullanımlardan uzak durmaya çalışacağız. İfade etmişti, söylemişti gibi yüklemlerimize odaklanacağız. Selim İleri dünkü yazısında görsel sanatların gittikçe nitelik kaybettiğini ifade etmiş. Cevabımı Ceyhan diye işaretlemiş oldum bu sorumuzda. Ve geldim doğrudan anlatım sorusu. Ama diyor ki doğrudan anlatım değildir.
Mutlu aşk yok ki dünyada. Ben neredeysem yalnızlığın başkenti orası. Ben sana teşekkür ederim. Kimselerin vakti yok durup ince şeyler düşünmeye. Evet, cevabımız burada Ceyhan olacak. Kapalı şiirin olmadığını, şiire kapalı insanların olduğunu söyler. Kişinin yorumuyla dile getirildiği için dolaylı bir anlatım olmuştur. Peki şu kısım doğrudan. Güzelliğin karın doyurmadığını söylüyorsun. Dolaylı bir anlatım. Bu yüzden Bursa diye işaretledim sorumuzda da. Aşağıdaki cümlelerin hangisi dolaylı bir anlatıma örnek olabilir? Tırnak işaretlerinden uzak duralım yine. Tiyatrodan çıktığımızda arkadaşım Hazım'ın sahnede canlandırdığı prensin gerçek hayatta yaşamış olduğunu söyledi. Arkadaşı söyledi. Kendi yorumuyla ifade ettiği için dolaylı bir anlatım olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden cevabımız Edirne. Evet, testimizin son sorusunu çözmüş bulunduk. Dolaylı anlatım ve doğrudan anlatım konumuzu işledik. Diğer videolarımızda da cümlede kavramlar konusunu bitirmeye devam edeceğim. Bu arada kitabımız satıştadır arkadaşlar. Kitabımızı alıp etkinliklerimizi oradan da devam edebilirsiniz. Videolar çekmeye ve konuları tamamlamaya, ilerlemeye devam edeceğiz. Bizleri takipte kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.